Son zamanlarda dikkatinizi çekmiştir. Ahmet Davutoğlu muhalif televizyon kanallarına konuk oluyor. Geçmişte eleştirmiş olduğu kanallara. Ali Babacan yine aynı şekilde muhalif televizyon kanallarına, gazetelere konuk oluyor, röportajlar veriyor. Özellikle Ahmet Davutoğlu eleştirilen bir isimdi muhalif medya tarafından. Davutoğlu ise onları eleştiren bir konumdaydı. A K P'ye toz konduramıyordu Davutoğlu. Bugün geldiğimiz noktada ise Davutoğlu ve Ali Babacan sanki yıllar yılı Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapmış isimler gibi C H P ile aynı düşünceye, aynı fikre sahip oldular. Aynı noktada buluştular. İnsanlar eleştirirken, C H P'liler eleştirirken, Kemalistler eleştirirken, gazeteciler eleştirirken tepki gösteriyorlardı. Toz konduramıyorlardı A K P'ye. Ama şu an geldiğimiz noktada ise kendileri de eleştiren konuma geldiler. Şimdi bazı yandaş isimler var. Doğru yanlış demeden her şeye evet efendim, tamam efendim diyorlar. Desteklerini açıklıyorlar, yazıyorlar, çiziyorlar, muhalefete saydırıyorlar. Muhalefete yardırıyorlar. Sonlarını düşünmeden. Yarın bir gün oldu bir seçim ve o seçimde diyelim A K P kazanamadı. Ne yüzle bu milletin yüzüne bakacaklar? Nasıl döndük diyecekler, nasıl değiştik, nasıl hata yaptık, nasıl aldandık diyecekler. Nasıl eleştiren konuma gelecekler? Bunu niye diyorum biliyor musunuz? Bazı gazeteciler var, bazı yazar çizerler var. Bunlar devrin adamıdır. Kim iktidara gelirse onun borazanlığını yaparlar, onun basın bültenini yayınlarlar. Bu kafa olduğu müddetçe de zaten gerçek gazetecileri, gerçek yazarları, gerçek çizerleri her zaman başımızın üstüne koyacağız. Onlar daha fazla izlenecek, onlar daha fazla saygı görecek ve onlar yıllar yılı geçmesine rağmen unutulmayacak. Uğur Mumcu'yu unuttunuz mu? Unutabilir misiniz? Unutamazsınız. Çünkü Uğur Mumcu gerçeklerin peşinden giden birisiydi. Özal zamanının gazetecilerine, Özal'a yandaşlık yapanları hatırlayın. Adını sanını hatırlıyor musunuz? Adını sanını hatırlıyor musunuz o yazarların? Hatırlayamazsınız. Şimdi Milli Gazete'de de dikkat çeken bir yazı yayınlanmış. Zeki Ceyhan imzasıyla ilgili diyor ki, Davutoğlu ve Babacan üzerinden tavsiyelerde bulunuyor. İbret olsun diyor. Yazısı aynen şu şekilde. İnsanlar övmede ve yermede ipin ucunu kaçırmamayı öğrenene kadar bu tür sıkıntılar hep yaşanacak demektir. Bu nedenle yandaşları şimdiden uyarıyor ve yarın bu duruma düşmemeleri için dillerine sahip olmalarını öneriyoruz. Büyük lokma yemelerinde bir problem yok ama büyük laflardan özenle kaçınmalılar. Bugün bulundukları makam ve mevkileri koruyabilme adına yandaşlıkta ölçüyü kaçıranlar yarın oldukça zor durumda kalabilirler. Yapacakları tek şey var, Davutoğlu ve Babacan'a bakıp ibret almak. Davutoğlu ve Babacan'a bakıp ibret almak diyor. Çünkü Davutoğlu ve Babacan geçmişte A K P'ye toz kondurmuyorlardı. A K P'yi eleştirenlere de tepki gösteriyorlardı. Bugün geldiğimiz noktada ise o hedef alınan medyalara, o hedef alınan gazetelere konuk olabiliyorlar. Seslerini başka yerlerde duyuramıyorlar. Medyada yer bulamıyorlar. Dün hedef aldıkları muhalif medya kanallarına konuşmak zorunda kalıyor Ahmet Davutoğlu. Nereden nereye işte.